Evet arkadaşlar, sizler de yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çok güzel ve çok yeni bir kolektifle geldim. Aklınızdaki kişiyle arkadaşlar yılbaşına kadar bir süreç zarf içerisinde barışacak mısınız? Aklınızdaki kişiyle yılbaşıyla beraber olacak mısınız? Yılbaşını beraber kutlayacak mısınız? Bugün buna bakacağız arkadaşlar. Sizler de alma verme dengesini sağlamak için bizleri takip etmeyi, abone olmayı yani burada ayrıyeten uyumlandığınız enerji arkadaşlar yorumlara aldım, kabul ettim yazmayı, ayrıyeten de videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bu da alma verme dengesini sağlamak için arkadaşlar, sizlere iyi bir kanal olabilmek için. Gene merak ettikleriniz olursa buradan da arkadaşlar yorumların altına yazabilirsiniz. Ayrıyeten de merak ettikleriniz şeyleri Instagram üzerinden de bizlere yazarak arkadaşlar cevaplarınızı alabilirsiniz. Özel açılım için Instagram üzerinden bizlere yazarak randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan tıklayarak direkt Instagram hesabından da bizleri takip alabilirsiniz. Çünkü Instagram'a da her gün kolektifler atıyoruz arkadaşlar. Sürekli canlı yayınlar yapıyoruz. Etkinlikler yapıyoruz. Oradan da onlara katılabilirsiniz. Haydi bakalım arkadaşlar. Sizleri neler bekliyor? Yılbaşına kadar süreçte ne olacak? Nasıl olacak? Barışma olacak mı? Aranızdaki buzlar eriyecek mi? Hemen sizler için niyetleniyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak baktığımızda öncelikle şunu söyleyebilirim ki sizlere karşı aklınızdaki kişinin hala hoşlantısının, hala duygularının, hala sevgisinin olduğunu ama bunu ne çevresindeki insanlara ne de etrafındaki ailevi yapılarına yansıtmadığını görüyorum. Sürekli duyguların içerisinde yaşayan, sürekli duygularını içerisinde barındıran, sürekli duygularını içinde bulunmuş olduğu konuma göre düşünen bir yapı içerisinde. Ama sizlere karşı arkadaşlar hissiz mi ya da boş mu derseniz kesinlikle hissiz ya da boş değil. Çünkü sizlere karşı aslında yoğun bir ilgisi var. Yoğun bir hoşlantı durumu, yoğun bir sevgi durumu var ama bunu bir türlü insanlara yansıtamıyor. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartımızda gurur ve ego süreci maalesef hala devam ettiğini görüyorum. Hala üzerindeki kibir, gurur, hala üzerindeki o tripli hareketler çok fazla. Yani her şey alınan bir insan çünkü. Hemen istemediği bir şey olduğunda hemen alınıyor. Hemen böyle kendisini geri çekiyor. Hemen problem yapıyor. O yüzden de her zaman kendisi arkadaşlar hep her şeyi karşı taraftan bekliyor. Ve bu yüzden de yapıcı bir karakter değil, yıkıcı bir karakter. Yani yaşanan güzel gelişmeleri, yaşanan olumlu şeyleri, yaşanan yani beraber geçirdiğiniz duygusal zamanlar onun için bir yere kadar. Eğer yeter ki bir problem olsun, yeter ki bir sorun olsun, yeter ki kafasına takılan bir şey olsun, sürekli aslında en çok onları taktığını görüyorum. Çünkü mükemmelliyetçi bir insan.
Bu yüzden de ister istemez hala bir kafasında yıkıcı düşünceler, hala bir kafasında işte oyuna bakabiliyordur, o işte yeni birini bulmuştur, o işte aşk hayatını yoluna koymuştur, artık beni önemsemiyordur. Yani sürekli hep her şeyin hala kötü anlamda ve kötü tarafından yaklaştığını görüyor. Baktığımızda bir sonraki kartımıza, aklınızdaki kişinin ama sizlere arkadaşlar bir adımla gelecek. Çünkü neden? İki tane saraylı kartı ve iki tane şövalye kartımız yan yana. Arkadaşlar bu kişi sizlere net bir adımla gelecek hem de. Ve yılbaşından bir ya da bir buçuk hafta önce diyebilirim. Yani yılbaşına yaklaşılacağı süreç zarfı içerisinde. Sizlere net bir adımla gelecek ve gelecek olan bu adım sizinle beraber, yani yılbaşına problemli bir şekilde girmemek için olacak. Sizinle beraber olabilmek için olacak. Sizinle aranızdaki buzları eritebilmek için olacak. Çünkü baktığımızda şu an hemen gelmeyecek ama. Bakın hemen yok. Çünkü şu an hala bir üzerinde kibir var, bir ego var, hala yıkıcı düşünceler içerisinde. O yüzden hemen adım olmayacak. Ama yılbaşından bir, bir buçuk hafta öncesinde adım var. Baktığımızda çünkü beraber sizinle yılbaşına telefonla bir şekilde değil, beraber bir aktivite, beraber bir şeyler yapmak isteyeceğini görüyorum. Yani sizlere adımı online olacak. Sizlere adımı online bir şekilde atacak ama daha sonrasında konuşma durumunuz olacak ve yılbaşına bir organizasyon, bir plan planlamak isteyeceğini görüyorum. Çünkü baktığımızda artık para, pul onun için çok da önemli değil. Eskisi kadar önemsemiyor, eskisi kadar takmıyor, eskisi kadar oralı olmuyor. Ve baktığımızda bir sonraki kartımıza aklınızdaki kişi çünkü artık sizsiz parayı neyleyeyim düşüncesinde. Yani siz olmadan para, kariyer, onun için önemli olan, eskiden önemli olan şeyler şu an önemli bile değil. Çünkü artık onun paranın mutlu etmeyeceğini anlamış. Artık onun kariyersel konuların mutlu etmeyeceğini anlamış. Artık onun çevresindeki insanların mutlu etmeyeceğini anlamış durumda. Ama baktığımızda bir sonraki kartımıza bakın, yıldız kartı. Tüm tarotumuzun güneş kartından sonra gelen en saf ve en pozitif kartlardan bir tanesidir. Ve üzerindeki o negatif enerjilerden, üzerindeki o baskılardan, üzerindeki o halsizliklerden, üşengeçliklerden, yıkıcı olaylardan arınacağını görüyorum ben karşı tarafın. Yani daha bir pozitif enerjiyle geleceğini, üzerindeki o stresi atacağını ve sizlere karşı daha böyle gerçekten duygusal bir şekilde yaklaşım içerisinde bulunacağını görüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi evlilik çok düşünen biri değil. Bakın bunu söyleyeyim. Direkt işte evleniriz, direkt yuva kurarız, aile oluruz, çocuk sahibi oluruz. Bu düşünceli değil arkadaşlar. Ama diyor ki ilerleyen zamanlarda bakın. İlerleyen zamanlarda bu kişinin sizlere karşı, çünkü bakın aziz kartımızın yanına düşmüş bir değnek dörtlüsü var. Artık ilerleyen zamanlarda yuva kurma isteğinin sizinle olacağını görüyorum. Şu an değil.
Ama ilerleyen zamanlarda böyle bir düşünce içerisinde bulunacağını görüyorum. Hatta yani yılbaşınız gerçekten güzel geçecek. Bunu söyleyeyim. Yılbaşı durumunuz gerçekten iyi geçecek. Pozitif geçecek sizler için. Ve o sürece kadar sizler ama sakin kalmaya devam edeceksiniz. Ama baktığımızda arkadaşlar yılbaşından sonra ufak bir gerginlik ve ufak bir kendisini geri çekme durumu gene olacağını görüyorum. Bu da birazcık daha böyle birden her şey olacağı için ve birden gelişeceği için ister istemez birazcık daha kendisini yılbaşından sonra gene bir geri çekmeye çalışacağını görüyorum. Ama bunu artık şu anki bulunduğunuz gibi uzun süreli olmayacak. Geçici bir süreliğine olacak. O yüzden de tekrardan sonrasında sizlerin zaten bir görüşmesi, bir arada olması süreci gene meydana geleceğini görüyorum. Çünkü baktığımızda ilerleyen zamanlarda birazcık daha sizin onu alttan almanızı isteyebilir. Yani özellikle gene ilişkide kontrol etmek isteyen ve kontrol edilmek istemeyen bir yapı içerisinde bulunacağını görüyorum. O yüzden de gene bazı konularda yani bir karar verileceği zaman böyle birden parladığı zaman sizin onun üzerine gitmemeniz gerekiyor. Tamam, sakinleşti mi konuşuruz. Tamam, nasıl istersen gibi o ara bir kestirmemiz lazım ki biraz sakinleşsin. Çünkü siz arkadaşlar bir hararet mevzusu oldu mu, bir problem oldu mu, bir kavga oldu mu uzattıkça uzatıyorsunuz konuşmayı. Ondan sonrasında birbirinizi daha çok kırıyorsunuz. Yani problemlerinizi yüz yüze çözemiyorsunuz. Online bir şekilde çözmeye çalışıyorsunuz. O yüzden de problemler daha da büyüyor. Problemler daha da ilerliyor. Bu yüzden de diyor ki sinirlenildiğinde, kavga olduğunda, problem olduğunda, çünkü bir daha uzaklaşma durumu var. O süreç zarf içerisinde o an bir sakin kalın. O an bir üzerine gitmeyin. O an hemen çözmeye çalışmayın. Biraz vakit tanıyın birbirinize diyor. Baktığımızda bir sonraki kartımıza sizin onu ne kadar hala ilerleyen zamanlarda onu ne kadar sevdiğinizin farkında olacak. Şu an dediğim gibi biraz hala bir, böyle bir korku var ama ya acaba başka birini buldu mu? Acaba başka biriyle bir plan yaptı mı? Acaba yılbaşına farklı biriyle mi olacak? Ya bakın kafasında sürekli bir negatiflik var. Ama ilerleyen zamanlarda onu ne kadar sevdiğinizin farkına varacak ve size yapmış olduklarından dolayı büyük bir pişmanlık çekeceğini görüyorum. Daha büyük bir pişmanlık olacak bu. Çünkü bu sefer sizin için daha çok uğraş verecek. Diyecek bak hem ben adım attım, hem beni kabul etti, hem benimle gerçekten güzel bir gün geçirdi. Güzel bir yılbaşı yaşadık. Ondan sonra ben tekrardan onu üzdüm. Tekrardan onu yarı yolda bırakıyor gibi yaptım. Ona rağmen hala o benim yanımda oldu. Ve ben artık çabalamalıyım diyecek. Yani arkadaşlar bazı şeyler kafasına oturacağını görüyorum. Bazı şeyleri artık net bir şekilde kafasında yer edineceğini görüyorum ve sizi kalbinizde, hayatının merkezine koyacağını görüyorum bu kişinin. Ama dediğimiz gibi yılbaşındaki o sürece kadar, bir, bir buçuk hafta öncesine kadar sakin olacağız. Gözünüzü seveyim. Adım atmayın. Herhangi bir şekilde büyük hamlelerde bulunmayın. Bulunursak çünkü bu enerjiyi aktif edemeyiz. Bakalım eril dişillerimiz ne diyor? Bayağıdır eril dişil yapmıyoruz. Bakalım eriller dişillere ne söylemek istiyor? Dişiller erillere ne söylemek istiyor? Haydi bu sefer erilleri çekelim ilk. Hemen kartları karıştırıyoruz. Bakalım güncel süreç zarfı içerisinde sizlere karşı söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler neler?
Hemen niyetleniyoruz. Evet, hemen dişillere geliyoruz. Bakalım dişiller erillere ne söylemek istiyor? Söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler neler? Hemen dişiller için de çekiyoruz kartlarımızı. İlk olarak baktığımız arkadaşlar erillerimiz diyor ki bana güven artık. Çünkü ben senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen için benim atacağım adımları etkiliyor diyor. O yüzden de sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum. Seni üzmekten korkuyorum. Seni kırmaktan korkuyorum. Çünkü sen çok iyi birisin. Sen çok naif birisin. Sen çok anlayışlı, saygılı, hoşgörülü birisin. Başka biri olsaydı bana bu kadar dayanamazdı. Başka biri olsaydı beni bu kadar alttan alamazdı. Başka biri olsaydı ben onu üzmeme ve her zaman onu kırmama rağmen benim yanımda olmazdı diyor. O yüzden de ama diyor ki ben sana yanlış bir şey yapmadım. Ben seni bilerek üzmedim. Ben seni bilerek kırmadım. Ama diyor lütfen bana güven olur mu diyor. Dişiller de ona karşılık diyor ki bendeki aşkın büyüklüğünü sen görünce anladım aslında diyor. Yani geçmişte evet ilişkiye olmuş dişillerin, evet geçmişte de başka kişileri sevmişler ilişki konusuyla alakalı. Ama şu anki aklınızdaki kişiye karşı çekiminiz apayrı bir mevzu diyor. Çünkü bu kişiye karşı çekiminiz önceki kişilerden daha yüksek. Önceki kişilerden daha fazla. O yüzden de dişiller diyor ki ben sana evet güvenmeye çalışıyorum çünkü seni çok seviyorum. Ama artık beni çok bekletme. Artık beni çok üzme çünkü artık beklemek istemiyorum diyor dişiller. Eriller de diyor ki buna karşılık senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim diyor bakın cevap olarak da. Yani diyorum ki beni sevmekten sakın vazgeçme. Çünkü ben hala olabileceğimize inanıyorum. Ben hala mutlu olabileceğimizi düşünüyorum. Ben hala mutlu olmak istiyorum ya. Ben başka bir insana hayatımı almak istemiyorum. Ben başka bir insana canım, aşkım, sevgilim, bir tanem demek istemiyorum diyor eriller. Ben sadece sana demek istiyorum. Ve baktığımızda dişiller de diyor ki buna karşılık yanıltma. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor diyor dişiller. Aslında içimdeki çocuk sevilmek istiyor. Beni neden sevmiyorsun? Bana neden sevgini göstermiyorsun? Yani evet ben büyümüş olabilirim ama ben içimdeki çocuğu ölmedi. Ve lütfen bunu öldürme. Çünkü ben çok iyi bir çocukluk yaşayamadım. Ben çok iyi bir geçmişte çok mutlu olamadım. Hep hayat şartları, hayat problemleri beni yordu. Ben çok yoruldum. Ama ben seninle gülüp eğlenmek istiyorum. Ben seninle bana ilgi göstermeni istiyorum. Ben görmediğim ilgiyi senden bana yansıtmanı istiyorum diyor. Ve haklı bir isyan. Dişilerin isyanı haklı. Baktığımızda eriller de diyor ki buna karşılık olarak.
Sayemde ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum diyor. Bakın daha demin tarotta da söylemiştim burayı. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama ben bunu keşfetmek istiyorum. Kaçmak istemiyorum. Senden uzaklaşmak istemiyorum. Seni bırakmak istemiyorum. İlişkimizin tamamen bitmesini istemiyorum diyor. O yüzden de biz ne kadar farklı karakterlere sahip olsak da, ne kadar zıt da olsak biz birbirimize bağlıyız. Ve birbirimize bağlı olmaya devam etmek istiyorum diyor eriller. Ve o da diyor ki dişler de buna karşılık kısmet diyor. Beni isteyen çok ama benim tek istediğim kişi sensin. Bakın dişiller bu konuda çok dürüst. Evet bana adım atanlar var. Evet benimle sevgili olmak isteyenler var. Evet benimle ilişki yaşamak isteyenler var. Ama ya ben bu kadar insan içerisinde seni istiyorum ya. Sen hala bunu görmüyor musun? Hala bunun farkında değil misin? Hala benim değerimi anlamadın mı diyor dişiller. Ve haklı bir isyan içerisinde olduğunu görüyorum. O yüzden de diyor ki beni çok bekletme. Benim çünkü kısmetimin ben seninle olmasını istiyorum. Benim kısmet durumum açık diyor dişiller. Ve açık da zaten kısmet durumu dişillerin. O yüzden de birazcık daha onu adım atmasını hızlandırmak istiyor dişil tarafımız. Bakalım güncel kartlarımızda peri kartlarımız ne söyleyecek bizlere? Sizlerin bu aklınızdaki kişiyle süreç zarfı içerisinde bakalım sizlere karşı vermek istediğim mesaj nedir? İlk olarak baktığımızda arkadaşlar aklınızdaki kişinin aslında sizlere karşı engellemeyen istek ve arzularının olduğunu görüyorum. Duygularını gizliyor, evet, düşüncelerini gizliyor, evet, hem kendisinden hem çevresindeki insanlardan ama sizlere karşı istek, arzularını ve tutkularını gizleyemiyor. Ve ne olursa olsun sizlere karşı bağımlılığı var. Yani sizinle ne olursa olsun kopamayacağını kendisi farkında diyebilirim. Ve o yüzden de kendisini geri tutmak istese bile bunu başaramayacak arkadaşlar. Çünkü baktığımızda onun kalbine giden yol sizden geçiyor. Onun kalbine giden, onun mutlu olabileceği yol sizden geçiyor. Sizin sevginizden geçiyor. Sizinle bir olmaktan geçiyor. Bu yüzden de bir çözüm arayışı içerisine gireceğini görüyorum. Çözüm arayışını sizden beklemeyecek bakın. Kendisi çözüm arayışı içerisine girecek. Ve o yüzden de artık aranızdaki bu mevzuları, aranızdaki bu çözülmeyen sıkıntıları, aranızdaki bu problemleri bir çözüme kavuşturmak isteyecek diyor. Çünkü diyor ki biz çok uzaklaştık. Biz çok iletişimde azalmalar yaşadık. Biz çok soğuk durduk. Biz birbirimize karşı soğuma, soğumaya başladık. Artık diyor ki uzaklaşmayalım. Artık ne olursa olsun aramıza mesafe koymayalım ve bir çözüm içerisine getirelim diyor. Çünkü baktığımızda ben senin gerçekten ciddi bir ilişki istediğini biliyorum. Ben senin gerçekten ciddi bir şekilde ilerlemek istediğini biliyorum. Ben senin bu aramızdaki bağın sadece belli bir gün geçirip ondan sonra ayrılma gibi olma, olmasını istemediğini biliyorum diyor. O yüzden de sen çok şefkatli bir insansın ve ben senin şefkatine dokunacağım diyor.
Çünkü baktığımızda aranızdaki artık birçok bilinmeyen bu duyguların, aranızdaki bu bilinmeyen bağların açığa çıkacağını görüyorum. O yüzden de sizin yüzleşme, hesaplaşma ve gerçekleri konuşacağınız bir durum içerisinde bulunacaksınız güncel süreçte. Sizlere karşı duyguları çok yoğun, tutkuları çok yoğun ve sizlere karşı arzu istekleri çok yoğun ve sizlere kendisini bağlı hissediyor arkadaşlar. Bu yüzden de herhangi bir şekilde yanlış yapmak istemiyor. Yılbaşına kadar arkadaşlar sizlerin bir konuşma, bir iletişim durumu olacak online olarak. Ondan sonrasında da yılbaşında bir etkinlik, bir organizasyon olma olasılığı çok yüksek. Tabii ki de dediğim gibi herkes yüzde yüz etkilenecek diye bir şey yoktur. Hepiniz belli bir oranda etkilenirsiniz. Kimisini yüzde elli etkiler, kimisini yüzde altmış etkiler, kimisini yüzde on etkiler. Ama dediğimiz gibi uyumlandığımız şeyleri alıp kabul etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Olumlu enerjileri. Ayrıyeten de özel açılım isteyen arkadaşlarımız da Instagram'dan yazarak bizlere randevu alabilirler. Umarım keyifli bir şekilde dinlemişsinizdir. Umarım sizlere tatmin olmuşsunuzdur. Kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.